Allah'a bir mesaj göndermek isteseydin ne gönderirdin?
Ben Allah'a mesaj göndermiyorum. Çünkü Allah'la işim yoktur.
Niye abi?
Çünkü Allah bütün zulümlere, haksızlara ön veriyor. Ben o yüzden Allah'la işim yoktur, ilgim de yoktur.
Yardım ediyor abi insanlara.
Yetmiyor. Bana niye yetmiyor? Niye bana yetmiyor?
Dua ediyor musun abi?
Ya boş duayla olsaydı.
Sen diyorsun Allah yardım etmiyor mu bana abi?
Yok.
Hiçbir şekilde yardım etmiyor.
Hiçbir şekilde etmiyor.
Ama Allah'ın varlığına inanıyor musun?
Görmedim hiç. Hiç görmedim.
Görmedin hiç.
Görmedim.
Ama inanıyor musun?
Görmüş olsaydım inanırdım.
Ha, benim anladığım kadarıyla abimiz inanmıyor.
Yok.
İnancı yok.
Yok, yok.
Doğuştan mı abi yoksa sonradan mı oldu?
Hayır, doğuştan, büyüşten her zaman ben böyleyim ya. Bu şekilde yaşadım. Büyüdüm, bu şekilde yaşadım.
Müslüman mısın abi?
Müslümanları s**miyorum.
Ya sen Müslüman yapalım abi burada herkesin.
Yapma beni.
Abi.
Müslümanları görüyorsun. İran, İran şeye o